Diş fırçalamak. Diş fırçalamak yani oruçluyken diş fırçalamak. Bu noktayı biraz tafsil etmemiz gerekiyor. Evvela eskiden diş fırçası yerine misvak vardı biliyorsunuz. Misvak da Efendimiz Aleyhisselam'ın bir sünneti. Peki oruçluyken misvak kullanmakta bir beis var mı? Yok. Efendimiz Aleyhisselam oruçluyken de misvak kullanmış. Sahabeler bize bunu rivayet ediyor. Hadis mecmualarında var. Efendimiz Aleyhisselam kendisinden nakledilen bir rivayette de şöyle buyuruyor. Min hayri hilali saimi es-sivaku. Yani oruçlu kimsenin en güzel hasletlerinden bir tanesi de misvak kullanmaktır. Dolayısıyla oruçluyken de yani misvak kullanmak zaten sünnettir. Oruçluyken kullanmak da yine sünnettir. Bu misvakın da ıslak veyahut da kuru olmasında bir fark yoktur. Buna göre bir kimse oruçluyken macun olmadan diş fırçasıyla ister ıslak ister kuru olarak dişlerini temizlemek isterse sadece diş fırçasıyla bunda bir beis yoktur. Bu oruca bir zarar vermez. Ancak macun ile eğer dişleri fırçalayacak olursa şöyle bir durum ortaya çıkıyor. O macun tükürüğe karışıp oradan kişi fark etmeksizin bile olsa yutma ihtimali var onun. Bedene girme ihtimali var. Bu durumda oruç bozulacaktır tabii ki. Bu sebeple yani bu ihtimal ki bundan sakınmak da zaten zordur. O sebeple yani oruçluyken macun kullanmamak gerekir. Yani orucu tehlikeye atma durumu olduğundan dolayı zaten bunu kullanmak da mekruh diyebiliriz. Nitekim birazdan da zikredeceğimiz üzere yemeğin tadına bakmak da örneğin bu noktada yutma olmasa bile tadına bakma durumu olduğundan yani bir mazeret yoksa buna mekruh diyoruz. Oruçluyken bunu yapmak mekruh. Aynı şekilde diş fırçalamada da macunda da tat alma durumu var yutulmasa bile. Bununla birlikte zaten yutulma tehlikesi de var. Bu sebeple macunla diş fırçalamaktan sakınmak gerekir oruçluyken. Diş fırçalama ile alakalı da bunları söyleyebiliriz.